Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. 5 Kasım'da Boğa burcunun 13 derecesine gerçekleşecek dolunay sizin birinci evinizde, yani kendinizi, benliğinizi, yaşam yönünüzü teslim eden bir alanda gerçekleşecek arkadaşlar. Bu dolunay aynı zamanda 5. evinizde Güney Ay düğümüyle de üçgen açı yapıyor. Bu da aşk, çocuklar konusunda uzun süredir yaşadığınız problemleri çözmek adına önemli bir döneme girdiğinizi gösteriyor aslında. Uzun zamandır sorunlu giden bir ilişki içindeyseniz artık bu ilişkinin son bulması gerektiğini düşünebilirsiniz ve ayrılık kararı alabilirsiniz. Diğer yandan hayatınızda hiç kimse yoksa bu dolunayla birlikte yeni bir aşk kapınızı çalıyor olma olasılığı da yüksek yani. Var olan ilişkilerinizde yaşadığınız sorunu çözemediğinizi düşünüyorsanız bu süreçte alacağınız kararlar kendi güvenliğinizi korumak adına istemsizce geri çekilmek olabilir. Yani dolunay sizi kendinize, önceliklerinizi belirlemenize, sınırlarını çizmenize neden olacaktır diye düşünüyorum. Çocuklar konusuna gelecek olursak yaşadığınız sıkıntıların artık bitmesi gerektiğine inanabilir ve önemli bir adım atabilirsiniz çocuklarınızla ilgili. Belki bir psikolog desteği almak isteyebilir, yaşadığınız sorunları çözmek adına yeni girişimlerde bulunabilmek isteyebilirsiniz. Hamilelik, doğum gibi konuların da gündeme gelmesi çok çok mümkün bu dönemde. Uzun zamandır planlı bir tedavi içerisindeyseniz olumlu sonuçlar alma ihtimalinizi de güçlendiriyor çocuk konularında yine. Ancak küçük bir uyarı yapmadan geçemeyeceğim sizlere de. Merkür Retrosu'nun gölgeli günlerinden geçiyoruz. Bu yüzden eğer aldığınız kararlar önceden planlanmamış bir şekilde gerçekleşiyorsa sonuçlar negatif olacaktır arkadaşlar. Örneğin hiç aklınızda yokken yeni bir ilişkiye başlatmak, retro enerjisiyle yanlış bir seçim yapmış olma ihtimalinizi kuvvetlendiriyor. Ama retro döneminden önce de düşündüğünüz konuları hayata geçirmek çok daha doğru olacak bu dönemde. Bu dönemde aynı zamanda eski sevgilinin geri dönmesi de yine oldukça güçlü bir etkiyi yaratıyor. Tabii ki kabul edip etmemek sizlere kalmış bir konu. Ama eski aşklar için evet dediğimiz, yeni aşklar için biraz daha bekleme önerisini bir altını çizmek isterim. Üstelik de bu dolunay 5. evinizdeki, aşk evinizdeki Güney Ay düğümüne de bir etki yaratıyor. Bunun da altını bir çizelim. Tabii ki yeni aşk gelirse bu biraz sıkıntıya dönüşüyor olabilir. Ciddi bir dönüşüm içerisinde olacaksınız bu dolunayın etkisiyle. Kendinizi yeniden tanımlamak isteyeceksiniz. Ben kimim sorusunu bir kez daha soracaksınız. Kimi isteyip hayatınızda kimi istemediğinize de netlik kazandıracaksınız gibi de duruyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.